Yakaladıkları başarıyla adlarından bahsettiren Köfn grubu geçtiğimiz yaz aldıkları dağılma kararı ile sevenlerini şoka uğratmıştı. Kariyerine bireysel devam edecekleri öğrenilen ikili birbirlerini takipten çıkmış ve son olarak Salman Tin'in sahneye tek çıkmasıyla konuşulmuşlardı. Salman Tin ve Oğuzhan Koç, yeni müzik şirketleri Mahzen Medya'nın ilk projeleri olan Eylül isimli şarkılarını geçtiğimiz gün sevenleriyle buluşturdu. Şarkının yayınlanmasının üzerinden çok geçmeden Köfn grubunun eski üyesi Bilge Kağan Etil yaptığı paylaşımlarla gündeme geldi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Köfn grubunun üyeleri Salman Tin ve Bilge Kağan Etil geçtiğimiz aylarda yollarını ayırma kararı almış ve sevenlerini bir hayli üzmüştü. 2018 yılında Salman Tin ile Bilge Kağan Etil tarafından kurulan ve Bir Tek Ben Anlarım adlı şarkılarıyla yükselişe geçen grup ardından Popstar, Yakışıklı, Zar Zor ve Al Aramızdan gibi hit parçalarla başarısını kanıtlamıştı. Grubun dağılmasının ardından ikilinin sosyal medyada birbirlerini takipten çıkması bu kararı almalarındaki nedeni merak konusu haline getirmişti. Aralarında herhangi bir gerginlik olmadığı söylenen ve kariyerlerine bireysel olarak devam etme kararı alan ikiliden Etil'in bir süre yurt dışında yaşayacak olmasının buna sebebiyet verdiği iddia edilmişti. Simge ile yaptıkları yakışıklı düetinin ardından yakaladıkları başarıya rağmen grubun dağılması henüz yeni yeni sindirilirken Salman Tin'in tek başına sahneye çıkması büyük ses getirmişti. Son olarak Oğuzhan Koç'la birlikte çıkarttıkları Eylül parçası ile sektöre dönen Salman Tin, yeni şarkımız Eylül ile ağlatarak dans ettireceğiz ifadelerini kullanmıştı. Geçtiğimiz aylarda Bilge Kağan Etil ile yollarını ayıran Salman Tin, tartışma iddialarını yalanlalamış fakat grubun bir daha bir araya gelmeyeceğinin de altını çizmişti. Kısa vadede görünmüyor, tek başıma sanatsal olarak bir şeyler üretiyorum ve ona yükseliyorum. Grupla yaptığımız şeyden çok sıkılmıştık. Bu yüzden ayrılma kararı aldık. Salman Tin'in Oğuzhan Koç'la çıkarttığı şarkı listelerde beklenen yükselişi göstermezken Köfn grubunun eski üyesi Bilge Kağan Etil sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla adından bahsettirdi. Şarkının yayınlandığı gece sosyal medya hesabından yaptığı göndermeli paylaşımlarla Salman Tin'e güldüğü düşünülen Bilge Kağan Etil dikkatleri üzerine çekti.